Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü yaptığımız ürün damla çikolatalı kurabiye. Şöyle yakından da göstereyim ben size. Evde yapımı en kolay kurabiye çeşidimiz. Şimdi hep beraber videomuza geçelim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız ürün damla çikolatalı kurabiye yapacağız. Sırasıyla ben malzemelerimi teker teker sayayım arkadaşlar. Buraya 3 su bardağı un boşalttım. Şöyle bir su bardağından şöyle bir kaşık az pudra şekerim var. Evet, bu da yarım su bardağım arkadaşlar. Toplam 2,5 su bardağı unum oldu. Bir su bardağından az pudra şekeri. Şöyle bir yemek kaşığı nişastam var. Bir paket vanilya kullanacağım arkadaşlar. Yarım pakette kabartma tozu kullanacağım. Şu şekilde 2 adet yumurtam var. 125 gram ben buna tereyağı kullanacağım. Siz margarin de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hamurumu yoğuracağım. Evet, hamurumu yavaş yavaş şu şekilde yoğuracağım arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kurabiyemiz var. Bunun üstünü damla çikolataya batıracağım arkadaşlar. İçine kullanmayacağım damla çikolata. Evet, şu anda hamurum yoğruldu arkadaşlar. Şimdi bunu ben tezgahıma alıp şu şekilde evet, geri kalan kısmını da tezgahımda çalıştıracağım bu şekilde.
Evet. Şu anda hamurum hazır. Şimdi bunu damla çikolataya batıracağım. Yuvarlayıp damla duruba batıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuzu şu şekilde yuvarlayalım. Daha sonra şöyle damla çikolataya bastıralım. Evet, kurabiyelerimizi ben fırına atıyorum arkadaşlar. Gene 175 derece toplam 20-25 dakika arasında pişirmeye gönderiyorum. Fırınımız soğuk veya ısıtılmış fark etmiyor. Yaklaşık 20 dakika sonra ürünüm pişmiş olacak. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz şu anda pişti. Gerçekten evde yapabileceğimiz en kolay ve en basit kurabiye çeşidimiz. Şimdi kurabiyelerimizi soğutmaya alalım.